Herkese merhaba arkadaşlar, adım Hakan Güler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar Into the Forest adlı bir korku oyunu arkadaşlar. İlk defa oynuyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar ilk önce uzatmadan başlıyorum. Arkadaşlar oyunu bana çok güzel. Sesi biraz arkadaşlar korkucu geliyor. Yallah bismillah başlayalım. Başladık. Ne oldu, oyun sesi beni aldı ya. Vallahi oyun sesi beni aldı şu an. Daha başlar başlamadı ya. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Damn it, I'm lost. Maybe I can ask for directions at here.
Bu ne lan böyle? Aa, ormandayım ben. Aa, yapraklar kımıldıyor lan. Aa, çadır. Aa, herkes kıpırdıyor. Ne yapacağım ben? Buraya mı girmem lazım? Aa, ne oldu lan? Eve girdik. Daha bir şey yapmadım lan ben.
What is this place? I need to get out.
Aa, evde miyim ben ya? Bu ne ya? Bir şey göremiyorum şu an. Evet, ışık olması lazım yani. Selamünaleyküm. Ama sesler beni şu an gıcık ediyor. Ay sese bak ya. Sakın bir şey çıkma. Sakın bir şey çıkma. Ben gidemiyorum. Haydi burada ne var? Arkadaşlar burada el feneri uzatamıyorum şu an. Burada ne var? La. Arkadaşlar bir şey göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. El feneri vallahi az. Burada ışık mı bulacağız? Burada ne var lan? Burada ne var? Ne? Aa, bir şey bulduk. Ne? Aa, arkadaşlar bir şey bulduk gene. F'ye bas diyor, alalım. Ona bir yerde pil olsun bak, el feneri olması lazım. Ana attım ben gene. Aa, şey attık ya. Allah. Arkadaşlar. Aa, ne oldu? Aa, yaratık mı? Bir şey göremedim ben ya.
Dur bir de oynayacağım. Oyunu şu anlayamadım. Oyunu ben anlayamadım arkadaşlar.
Damn it, I'm lost. Maybe I can ask for directions at here.
Ha, burada bak eve girebiliyoruz herhalde. Eve tam giremedik ki bunun için bir şey.
What is this place? I need to get out.
Ha dur bir dakika. Aa el feneri var şimdi. Aa dur. Vallahi şu an el feneri var bende. Genelde kapkaranlıktı. Aa güzel ya. Her taraf aydınlık güzel. Aa bir şey istiyor. Aa bu da kim ya? Ay, bana böyle geliyorsun bak. Bana böyle gelme. Ölmek istemiyorum şimdi. Ölmeyeceğim. Aa baka girdi. Aa bizi öldüren buymuş. Aa. Arkadaşlar ve videonun sonuna geldim arkadaşlar. İnşallah video beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Bu oyunun şu an devamı gelecek arkadaşlar. Devamı gelecek. Arkadaşlar takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın herkese.